Alo. İyiyim.
Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yaklaşık olarak bir saat aralıklı aralıklı çok büyük ceviz büyüklüğünde dolu yağdı. Herkesin evinin önündeki ağaçlar, bahçeler, çitiller, meyveler hep yere döküldü. Ağaçların ne yaprağı kaldı, ne meyvesi kaldı. Yeni dikilen tarlalardaki bütün fideler falan hepsi öldü. Bir sandık. Bir sandık.
Evet, 1 Mayıs 2020 Esenpınar'da dolu afeti. Bahçelerimizin son hali. Görüldüğü gibi. Evet, Allah'tan yine yapacak bir şeyimiz yok. Boynumuz kıldan ince. Evet. Durumumuz böyle. <clears throat> Görüldüğü gibi. Biz dolu yağışını bekliyorduk ama bu kadar şiddetli olacağını beklemiyorduk. Tabii bu da Allah'tan gelen bir şey. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Evet, devletimizden yardım bekliyoruz. Bir önce hasar tespitinin yapılmasını, gereken mercilerin buraya ulaşmasını. Evet, görüldüğü gibi. Evet. Gerçekten hasarımız büyük. Evet arkadaşlar. Evet. Doğal afet dediğimiz olan hadise böyle bir şey olması gerekiyor demek ki. <clears throat> Evet. Evet, görüldüğü gibi. Evet arkadaşlar.
Ne diyelim? Yapacak bir şeyimiz yok. Ne diyelim? Allah sonumuzu hayır etsin. Evet. <clears throat> Evet, 4-5 yıldır uğraşıyorduk bu bahçeyi yetiştirebilmek için. Emeklerimiz böyle. Evet. Gereken mercilerin görmesini istiyoruz. Benim gibi çok kişi burada mağdur. Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar. Görüldüğü gibi bakın. Elma bahçelerimiz. Üzgünüz. Çok üzgünüz. Ramazan ayında da böyle bir felaketin gelmesi gene Allah tarafından. Çok şükür inançlıyız. Sabırlıyız. Bunları da atlatacağız inşallah. Evet. <clears throat> Elden bir şey gelmiyor. İsyan da etmiyoruz. Evet. Evet. Buralarda böyle malum. Afetin büyüklüğü bu şekilde. <clears throat> Evet. Gördüğünüz gibi burada bir yığıntı olmuş. Evet arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz. Kalkmıyor bile yani. Herhalde 300 kilo 400 kilo civarında türde bir dolu birikintisi var. Evet. Bakınız. Evet, kaldırmakta bile güçlük çekiyoruz. İşte tamamen sistem çöktü yani. Allah yar ve yardımcımız olsun arkadaşlar. Evet, Esenpınar'daki bütün elma yetiştiricilerine geçmiş olsun diyoruz. Onların da Allah yardımcıları olsun. Bu sene iyi rekolteler bekliyorduk ama olmadı. Evet. Arkadaşlar bakınız. Öyle. Kökünden olduğu gibi.
Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar. İşte yetkililerden çare bekliyoruz. Önce Allah'ımdan, sonra yetkililerden, devletimizden, devlet büyüklerimizden, Orman Bakanlığımızdan, Tarım Bakanlığımızdan, İlçe Tarım Müdürlüğümüzden. Evet. Görüldüğü gibi <clears throat> diğer bahçemiz de burada. Evet arkadaşlar. Sağ ol Halil abi, hoş geldin. Göçük abi hep.
Canavar götürsem ortada bir şey yok.
Ortalarda pek bir şey yoktu abi. Kenarlar genelde. Ortalarda da hep eğik.
Ne bu, ne oldu? Tolu durdu ve öyle çıktı bu.
Evet, dolu üzerine durdu. Aşırı dolu yağışından dolayı Halil abi. Şu an canlı yayındayız.
He. Tolu durdu üstüne, ondan sonra şey yaptı.
Canlı, evet.
Aynı benimkiler durdu.
Evet.
Ondan sonra da ne yaptım?
Evet.
Gittim boşalttım yani. Yoksa götürecek benim.
Evet Halil abi.
Geçmiş olsun ya.
Sıkıntı böyle Halil abi. Evet.
Vallahi ya.
Hep işte emekler.
Evet.
İşte Halil abi yetkililerden çare bekliyoruz.
Hı.
Yaralarımıza merhem olmalarını bekliyoruz.
Evet. İnşallah, inşallah yani.
Yani biz bu işi yapıyoruz.
İnşallah gelirler yani, inşallah yani.
Hep biliyorsun Esenpınar halkı bundan geçiniyor.
Evet. Allah'ın Allah'ın takdiri ilahi.
Evet. Allah'tan geleni yapacak bir şeyimiz yok. Boynumuz kıldan ince.
Cana bir şey olmasın.
Evet.
Bunlar tedavi olur yani.
Ama işte valla canın yongası diyoruz.
Evet, evet.
Evet, durum böyle Halil abi.
Evet.
<clears throat>
Yukarıda yok, yukarıda.
Yukarıda da var Halil abi. Orası sağlam kaldı. Üst parça, en üst parça.
En üst başa.
Evet, bu parça işte kalan üç parça.
Direkler işte taş. Bir zaman aynı benimki de oldu.
Evet.
Köşe ben koydum. Tekrar köşe, taş köşesi koydum.
Evet.
Ondan dolayı. Vallahi nasıl oldu?
Halil abi yani şu tüldeki yüke baksan herhalde 300-400 kilo var.
Evet. Evet. Evet.
Artı daha yığını oluşmuş orada.
Osman sen ne yapıyor musun? Şunları boşalt bir be.
Bunları boşaltacağız işte, şey yapacağız.
Şimdi değnek al.
Evet.
Ben hep boşalttım yani şimdi değnekle aldım.
Boşaltacağız.
Değnekle kalktırdım, döktüm aşağıya.
Evet.
Onu şey yapamazsan del. Altın del aşağı iner.
Şu öbür tarafı da bir çekelim.
Del.
Öbür tarafta da hasar büyük.
Bu hocanın değil mi bura?
Aha. Evet. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi Esenpınar'da hiç ben böyle bir dolu afeti görmedim şimdiye kadar. Evet. Evet. Görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Çorak biraz sağlam kalmış. Ne kadar da olsa yine buralarda sıkıntılı. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi. Evet. Buradan böyle geçeceğiz. Evet arkadaşlar, durum bu. Dediğimiz gibi yetkililerden yardım bekliyoruz. Hasar tespiti bekliyoruz. Evet. Son durum bu. Hepinize teşekkür ediyorum.
Ne diyordu rahmetlik Barış Manço? Veren Allah alır canı. Veren de Allah, alan da Allah.
Alo, buyur abi.
Evet, Bodur elma bahçemiz. Di. Di. Bu yıllık geçmiş olsun hepimize.
Bir tanesi zaten şu bizim altında bir yerde var. Onlar tıkanmış şarampollar şeye gidiyor. Yola gidiyor. Onlar bir yol tamam.